Bazen buradan uzakta bir yer anımsıyorum. Hiç görmediğim ancak hissettiğim, hiç olmayan, hiç bulunmayan bir yerin. Gözlerim doluyor, boğazım düğümleniyor. Bazen ansızın kokusu zamansız şekilde burnuma geliyor. Bir şey yapamıyorum. Ne yapardım ki zaten? Hiç tanımadan, görmeden insan bir yere nasıl bağlanır? Bağlansa bile nasıl özlerdi ki? Hiç gitmediğim o yerin, gitmediğim çayır ve sokakların, görmediğim insanların ve odaların, milliyetçisi ve sarhoşu olmuşken huzuru bu dünyada et ve kemik halde nasıl bulurdum?
Sensiz yollarda qalıb gözlərim.
Nedir o yerin adı? Bıçak gibi batıyor bu soru ama kan hiç akmıyor. Dona kalıyorum etim kendi kendini yerken. Zaten nasıl kaybolduğumu bilmeden insan nasıl yolunu bulurdu ki?